You know, we are famous.
We are too famous.
Look at us.
You know?
What do you think about us? Don't you see us on the internet?
Affedersiniz. Sizce ben gerizekalı mıyım?
O nasıl soru öyle? Tanımadığım için bir şey diyemem.
O zaman dans.
Olduğu zaman.
Perdono, wake to pescare come scherna fernastico.
Puedo Spanish, İspanyol.
No pensare italiano, per processo.
Sallıyor. Güzel.
Processo che tasche.
English please sir.
No sei italiano, che nastica.
Ci vediamo, ci vediamo papari, ci vediamo.
What a problema, perché scherno? Pardon. Çok özür dilerim sizden. Really, I'm so sorry. I'm now in trouble. Really, I'm so sorry. Apologies. Sorry, this is the part of our movie.
Hey my friend, kill me.
Come on.
Oh.
Yeah.
Yani ben müzisyenim de yakında bir albüm çıkaracağım. Parça size söylesem. Ben seni seviyordum, sen beni hiç sevmiyordun. Sen beni daha çok sevseydin ben seni daha çok fazla severdim. İşte ne bileyim, Allah belanı versin. Yeah.
Süper ama biraz heyecan var.
Heyecan mı var?
I am sorry. You understand? Hepinizi döverim. 4 vs 1. Var mısınız? Dövüşeceğiz.
Almayalım.
4 vs 1 o gelmeyecek misiniz?
Şurada bayanlar var, onlar.
Bayanlar gözlerini kapatır, sıkıntı yok. Apologies. Apologize. No understand really?
Ama biliyor musun nasıl? Bak şimdi ben acentacıyım ya. Gitmesi için heyecanın aynaya karşısında kendine söyleyip kendine bakıyorsun.
Yani git aynada söyle, bize söyleme diyorsun.
Hocam, harita mı var ya? Kuleye gitmek istiyorum da kuleye...
Sen ön devam et zaten. İleri gittiğinde orada kulenin alt tarafını görüyorsun ya.
İyi de...
Sol tarafta bir çıkış var, oradan gidebiliyorsun.
Bak buradaysak sen muhtemelen beni yormaya çalışıyorsun şu anda bak. Şimdi şuradan geri dönüp şuradan geçersem şuradan gideceğim.
Kule görünüyor. Hiç gerek yok ona. Şuradan sol taraftan bir çıkış var. Direkt oradan git.
I am now sad.
Sen niyet?
Apologize.
Şuradan gideceğim işte. Buradan böyle gideceğim. Uzatacaksın benim yolumu.
Yok abi bak.
Neyse ben kendi bildiğimi yapayım ya.
Tamam.
Kimseye bir daha böyle şey yapma, dolandırma, şey yapma. Kimseye güvenmiyorum hayatta. Kimseden de haz almıyorum.
You look to me?
No.
You look to me?
No.
Me?
No.
Me.
Hey my friend, kill me. Oh.
It was nice, right? What do you think now, my friend? Yeah?
Okay.
The end. Zamanında onur için insanlar kavga ediyordu. Ben size meydan okuyorum. Challenge.
Ben almayayım ben.
Come on dude.
Var mı şey siyah
Gel dene bakalım.
Vermemiş.
Adam çağırıyor bu adama bak ya.
Sence ben deli miyim?
Sen kendini deli hissediyor musun?
Hayır.
Böyle birini çevirip de ben deli miyim diye sorma. Deli zannederler.
Allah Allah. O zaman dans ediyoruz abi.
You should now happy because you now known we, okay? Anyway, see you later.
Kill me.
Bunlar dişini kabını doldurmaz, ondan diyorum ben.
Çok iddialısın herhalde. Sen
Bayanlara el kaldırmıyor.
Evet. Başkan o zaman ben gidiyorum. Yakışmadı. Grubu bıraktın yalnız. Yani come si chiama? Francesco Totico.
Usta kameraman olduğunu biliyoruz, yorma bizi. Yani.
Hadi.
Hayır, uzun sakal bu.
İtalyan olmaz mı bunların ya?
Kaynakçı gözlüğüyle olmuyor.
Ha, onlar moda diyorsun.
Moda, ha, adam çünkü çok takıntılı.
Biz böyle.
Gay o herif. Her yerine dikkat ediyor.
Prank, it was prank, you know prank. <laughs> It's a YouTube channel, you know YouTube? Okay. YouTube. It was prank. The camera right there. And bak orada. <laughs> Tepkiniz için sağ ol.
Hadi dövüşelim, hadi dövüşelim. Tepkiniz için çok sağ olun.
Rica ederim.
Şimdi onlar bizi kaydetti.
Aha.
Vay.
Kamera şakası.